Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir C S G O Pool sitesindeyiz arkadaşlar. Bu sitede arkadaşlar önceden vardı ama yenilendi. Coin Flip ve Double Games gelmiş. Coin Flip kapalı ama Double Games'te arkadaşlar e, oynayabilirsiniz. Pu- item yatırıp oynayabilirsiniz ama beleş puan var arkadaşlar. Bu beleş puanla size şimdi nasıl oynayacağını göstereceğim. Ben oynadım, kaybettim. Bir iki dolarlık item yatırdım, yine video çektim. Ama ses bozukluğu yüzünden videoyu yeniden çekiyorum. Sign in with Steam diyoruz. Sign in with Steam dedik, bekliyoruz. Oturum aç dedik. Bekliyoruz, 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 bekliyoruz. Sonra arkadaşlar Free Coins'e gelin. Free Coins'te bir tane boşluk olacak. Oraya bak. Oraya şu B büyük Bele yazın. Bele yazın. Bak şu harfi yazın. Size e, bir dolar mıydı lan? Kaç veriyordu? Bir dolar gibi bir şey. Normalde elli sent anlaştık tabii biz. Bir dolar veriyor. Ee, sonra arkadaşlar onu yazdınız ya. Skin Shop'a gelin. Skin Shop'tan direkt bir dolara item çekebilirsiniz diyebiliyorum ben. Eğer çekemiyorsanız bir iki üç kere oynamanız lazım arkadaşlar. Öyleydi. Bak şunları falan çekebilirsiniz. Şunları çekebilirsiniz. Ee, şimdi Free Coins değil de dur ben size o harfi göstereyim. Rulette gel. Rulet buymuş arkadaşlar. Double Game'de bu. Siz Double Game'e tıklayın. Bunu açın. Burada oynayın. Rulet, jackpot oynamak isteyen burada oynayabilir. Settings. Yok, settings değil. Ha, settings'ten de arkadaşlar trade U R L'lerinizi girmeyi unutmayın. Şuna basın arkadaşlar. Zaten trade U R L'leriniz. Bakın aç, buna değil şuna. Şuna basmayı unutmayın. Şuna basın. Şuna basın ve işte trade U R L'leriniz çıkıyor arkadaşlar. Siz anladınız. Affiliate. Affiliate. Ha arkadaşlar kodum Bele. Tamam mı? Bele. Bele şu harf. Bele. Ben açıklamada vereceğim sitenin linkini ve e, kodu. Free Coins'e gelin. Bele yazın. Size tam tamına bir dolar veriyor. İsterseniz oynayın, isterseniz oynamayın. Arkadaş bekliyoruz. Skype kanka. Hı. Tamam beyler, Barış'ı da alalım şimdi. Hatta Barış'a örnek olarak size göstereceğim. Bak. Örnek olarak Barış'a. Alo Barış. Merhaba kanka, şu an videodayız. Sana siteyi atayım. Ee, siteden gör istersen sen. Kanka biraz konuşsana. İyiyim kanka, sen nasılsın? Kanka C S G O Pool. Buna gelsene be. Tamam. Free coin'imi kullanabilir misin?
Ha?
Söylersen.
Bele. Bele kanka kod. Bele. Evet arkadaşlar, Barış girdi. Barış bir dolar aldın değil mi kanka?
Aynen.
Ben de arkadaşlar on cent geldi bana da yani. Ama benim kodumla girmeyi unutmayın arkadaşlar. Benim kodumla girerseniz tam tamına arkadaşlar yüz alırsınız. Başkasının koduyla girerseniz elli alıyorsunuz arkadaşlar. Bunun sesini amına koyayım. Biz double game'e geçelim. Kanka şimdi bir de şurada küçük oynayalım arkadaşlar. Şimdi sence ne gelir? Yeşil, kırmızı, siyah gelmiş. Sence ne gelir?
Bilmiyorum. Ben de karşısında bir round daha bekliyorum.
Tam yeşil giriyordum. Yeşil gelirse alırım. Yeşil gelirse alırım. Oh, iyi ki de gelmedi beyler. Kanka ben küçük yeşil giriyorum. Sen ne gireceksin?
Olun yapacağım.
Olin yeşil.
Hayır.
Ve arkadaşlar oynamaya başlıyorum. Barış, ben kanka alin yeşil girdim.
Oo, olun geç.
Aa, keşke girmeseydim ya. Skin Shop'tan item çekmeyi gösterirdim ya. Arkadaşlar siz Skin Shop'tan item çekerseniz ben eğer yeşil gelirse gösteririm, yeşil gelmezse G G'yiz zaten. Bakalım ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor?
Oynayamadım rengi. Kırmızı
Kanka, kanka Allah.
kırmızıyı oynayacaktım, yazamadım ya.
Kanka bence bir daha siyah gelecek sence? Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi site güzel bir site. Size girmeyi, oynamayı unutmayın. Bay bay.